B M Gaming'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games yapıyoruz. Evet. Şimdi e, ilk bölümden la bunları yapmışsın. Bunları toplamışsın. Hayırdan diyeceksiniz. Ee, ilk bölüm boşa gitti. Yanlışlıkla görüntüyü silmişim ilk bölümde. Bu yüzden ikinci bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani ikinci bölüm, birinci bölüm de yani ikinci bölüm bir gibi bir şey olacak. Öyle. Şimdi sıfırdan başlayıp her şeyi kırmak, tekrar rol yapmak olmaz. Zaten şu Minecraft müziklerinden nefret ediyorum. Balta varmış. Lan! Sen miydin lan o? Allah belanı versin sen değil mi? Yavşak. Ödümü patlattı ya. on bir tane yüzüm var zaten. Zaten bir yerden de laf sesi geliyor. Yo. Neyse ya yeter. Sok şeyim. Onunla uğraşamayacağım. Şimdi normalde oyun normalde. Şimdi Şimdi ne yapalım? Bunun içinde ne var? Bu var. Evet. Lan iki tane yaptığımız şey boşa mı gitti? İki tane sadece şeyimiz vardı. Ee, tamam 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 tamam. Bunları ikisi birleştirdik. Tamam. Şimdi ilk önce aynen. Şöyle hemen bir taş kazma. Üç tane. Lan. Tamam. Şovla gerek yok. Hah, buradaymış lan, bitti zannettim ha. Tamam, bundan yapalım. Ardından tahta kılıç var lan orada. Ne yapalım? Aha buldum. La! Abi mouse şey oldu. Gitmedi biraz. Yemin ediyorum benim mouse gitmedi. <laughs> Mouse sağ sol yapmadı. Neyse. Şimdi Hı hı. Hı hı. Evet, böyle olmuyormuş. Odun kömürü nasıl yapıyorduk lan biz? Saf odunla yapıyorduk değil mi onu? Doğru. Onu saf odunla yapıyorduk. Tamam şimdi. bir, iki, üç, dört. Bunları böyle yapalım. Tamam. Hemen bir maden yapacağım. Şuradan bir yerden kazalım da. Şimdi. Var mı lan burada maden? Yok mu? Al işte. Koşmayacağım. Koşunca feci bir şekilde acıkıyor zaten. Değişik değişik şeyler yapıyorlar ya. O ne? O maden. Evet. Mi? Hayır. Su var. Şu maden. O da maden değil. Orayı ben deşmiştim zaten. Olmadı bir yerden kazacağım, deleceğim. Ama su var ya. Aa, bu arada gece oluyor. Sıçtık. Üç tane mi yapmıştım lan ben bunu? Burada bir şey yok zaten. Lan buradan kazarım, yeter artık. Tamam. Buradan kazmaya başlıyorum. Ama oraya değil. Buradan. Aynen. Oy. Aslında Minecraft'ın böyle ilk bölümleri sıkıcı olacak. İşte maden kazmak, maden aramak. Bilmem ne falan. Şimdi biz iyice geldik değil mi? Heh. Heh. Tamam. Böyle daha iyi. En azından arkadan ışık gelsin biraz. En azından zombiler giremez arkadan geldi mi? Tak. Tabi bu yolda spawner olursa bilmiyorum. Lan sus lan. Terbiyesiz kuş. Biraz da geride duruyorum. Birden zombi önüme çıkarsa diye. Bir dakika parlak. Full parlak lan. Onu niye kırıyor? Benim sağımızda solumuzda maden var. Bunlar genellikle hep maden diplerinde çıkıyor da.
Ha. La. No, gözüme çok değişik geldi birden ha. Koridor açıldı zannettim birden. Sabahın sekizinde oynarsak böyle olur elbette. En iyi sabah çekiliyor bir de. Tabii o kadar da erken kalk kalk kalkmaz video çekmeyecek kardeşim. Aha. Birer zengin olduk. Onu sikeyim. Bir dakika. Kimse var mı lan? Kimse var mı lan? Hacıla hacıla. Kimse gelmeden hacılayayım beyler. Arkamda falan da şey yapayım da. Şimdi Creeper gelecek. Surprise motherfucker. Bize babayı gösterecek ondan sonra. Abi yemin ediyorum kömür yok. Madende en fazla çıkan... Aha kanyon. Aha. En sevdiğim la. Evet böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. Şimdi bir dakika beyler. Şimdi. Geceleri madende elbette daha fazla zombilerdir. Bunu bilir misiniz bilmem. Ama buraya bir yatak atacağım. Ölürsem de burada doğarım. Oh. Yumuşacık. Ulan klavye gelmiyor. Evet hiçbir şey değil. Bunu kırayım da. Lan baltam nerede benim? Heh. Bakın güneş doğuyor. Ama orada. Abi barışçılda mı bu? Yo. Şuna la. Allahu Ekber. Lan gidiyorum. La.
Tamam. Tamam. Rahatım beyler. Hızlı. Evet, topladım. Very nice. Artı on. Kömür buldum da. Kömür çok sıkıntılı bir yerde be. Allah biri geliyor. Böyle pişili pişili suda yüzersiniz ya. Gidersiniz. Onun gibi ses geldi. Yo. Bak bir daha aynı ses geldi bak. Pişili böyle çilip çilip. Aha. Yalnız burası sıkıntı ha. Şurayı şöyle diyelim. Aynen. Burayı bir kazacağım. Direkt lav gelecek. Şu anda zenginiz be. Abi bir saniye zombi gelmeye çalışıyor ama. Creeper mı? Kuş mu yapıyor? Abi altın da orada. Altın en gereksiz ya. Bu Minecraft'ta en gereksiz olan şey altın. Hiçbir şey yaramıyor böyle. Aşırı çabuk şekilde tükeniyor. Zırh olarak hiçbir etkenliği yok. Ha, var ama çok fazla değil. Elbette çabuk tükendiği için kimse tercih etmiyor yani. Gereksiz yere şey kazarsınız. Yani gereksiz yere maden yaparsınız. Zümrüt de öyle. Zümrütten hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Onu da boş yere kazıyorsunuz. O da gereksiz maden. Allah. Bakın ben burayı şimdi base olarak kullanacağım beyler. Şu lavı da kapatıp. Allah zor oldu ha. Bakayım sana Minecraft diyor. Şöyle müzikler yapıyor ya beyler, sinir oluyorum. Ben böyle durumlar içinde sonuna getirmiştim. Sonra tamam, şimdi ben bak beyler başlayalım. Tamamdır. Ana.
Nasıl? Kısmaya başladı. Allah geldi. Oy. Neyse arkadaşlar, isterseniz bu bölümü burada bitirelim. Pek güzel bir bölüm değil, eğlenceli bir bölüm değil ama olsun, şimdiden bir maden bulduk. Güzel bir maden. Ee, üçüncü bölümde galiba fazla bir şekilde atılacağım etrafa. Şak şak şak. Öyle bir şeyler yapacağız. Zombilerle savaşacağız. İnşallah komik ve eğlenceli bir bölüm olacak. Sizin istediğiniz bir bölüm. E, bu arada videonun sonunu biz e, uzatacağım. Şimdi benim bilgisayarımda ekran kartı yok. Yani Optifine'la işte görüş mesafesini kısarak, Optifine'deki her şeyi en düşüğe getirerek falan oynayabiliyorum anca. Bu yüzden ee, daha iyi bir şekilde oyun oynamam ve size daha iyi bir şekilde ananı sikeyim. Allah ee, daha iyi bir şekilde oyun şeyini yaşatmak için videoya beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu çok fazla beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. B M Gaming iki bin beş bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.